Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayacağımız kışlık dolma biberlerimizi buzluğa koyma tarifimizi sizlerle paylaşacağız. Bu tarifimizi koyduğunuzda göreceksiniz arkadaşlar, hiçbir buzluk kokusu ve dolap kokusu olmadan çok da lezzetli bir şekilde hazırlayacağız inşallah. Biberlerimizin ben çoğunu burada temizlemiş olduğum gibi temizledim, yıkadım. Bu şekilde süzülmesi için ve kurumaya bıraktım. Diğerlerini de birlikte temizleyerek yine devam edelim. Burada domateslerimiz var. Domateslerimizden istediğiniz miktarda az veya çok kullanabilirsiniz. Biraz da sıvı yağımızdan kullanacağız. Biberlerimizi saplarını ayırarak, içini temizleyerek bu şekilde İster bıçak yardımıyla, ister elinizle boşaltmalı ve için tohumlarını da temizleyelim.
Domateslerimizi dilimledik. Ben biraz fazla dilimledim. İsterseniz sizler daha az da koyabilirsiniz. E, koyduktan sonra poşetimize fazladan yazdan olan güzel lezzetli domateslerimizden e, koymak için biraz dilimlerimizi fazladan koydum. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayalım. Bunları hazırlarken bir taraftan da fırınımızı ısıtalım arkadaşlar. Bunlar iyice süzüldüğü için tekrar kurulamaya gerek yok. Bakın tertemiz ve içi de e, kurumuş bir şekilde. Sıvı yağla içini ve kenarlarını yağlıyoruz. Daha lezzetli olması için isterseniz yağlamadan da koyabilirsiniz. Bir miktar da tuz içerisine koydum.
Biberlerimizi temizledik, yıkadık ve içini dışını yağladık, tuzladık arkadaşlar. E, fırınımıza vereceğiz. Biberlerimizi hazırladık. İçine bir miktar çok az bir tuz koydum. E, dışını ve içini yağladık. Fırına koyarak biraz on on beş dakika bekleteceğiz. Ve daha sonra tekrar e, yine soğuduktan sonra poşetlerimize koyarak devam edeceğiz. Biberlerimizi fırından çıkarttık ve soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerimize yerleştirelim. Yerleştirirken domateslerden de içine koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İsterseniz koymadan da koyabilirsiniz. Bakın yine kapaklarımızı ayırmıştık. Onları da ağzına kapatabilirsiniz. Veyahut da sadece domates koyarak da poşetleri koyabilirsiniz. Bu şekilde yerleştirelim. Birkaç tane de yine e, boş olarak domateslerimizden koyuyoruz. İstediğiniz miktarda sayılarını koyarak poşetimizi alalım. Pipet yardımıyla havasını alalım arkadaşlar. Vakumladıktan sonra dolaplarımıza yerleştirelim. Kışın istediğimiz şekilde çıkartarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptığımızda daha az yer kaplıyor.
Biberlerimizi poşetledik, hazırladık. Ben bir kilo olan biberimizi üç poşet yaptım. Sizler bunun miktarını artırabilirsiniz veya daha çok koyabilirsiniz. Bu şekilde dondurucuya koyalım arkadaşlar. Kullanacağımız zaman da dondurucudan çıkarttığımızda e, tamamen çözülmeden kullanalım. Eğer çözülürek kullanırsak lezzeti o kadar güzel olmayabilir. Bir de biberlerimiz aynı tazeliğinde güzel olacaktır bu şekilde yaparsanız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sizlerin yapmış olduğu beğeni, yorum ve paylaşımlar bizler için çok kıymetli ve değerli. Sizler de bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza beğeni, yorum, paylaşım yaparak ve abone olarak bizleri desteklerseniz memnun olurum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah. Arkadaşlar bu da dolapta olan biberim. Bunu da çok az koydum. Ee, diğeri daha lezzetli olduğu için bunu detaylı yapımını paylaştım. Sizler isterseniz bundan da yapmak isterseniz bunu da biberlerimizi temizleyip içerisine yine domateslerimizi koyuyoruz. Birkaç tane daha domates ilave ederek poşetimizi bağladık ve bu şekilde kaldırıyoruz. Fırına koymadan yapmış olduğum ve bu fırınlayarak yapmış olduğum tarifimiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Sağlık ve mutlu kalın inşallah.